Merhaba, bugün sizlere Babacan Besi Yemi hakkında bilgiler vereceğiz. Babacan Besi Yemi, sindirilebilirliği yüksek, yüzde yüz doğal ham maddeler kullanılarak planlanmış üstün nitelikli bir besi yemidir. Babacan Besi Yemi içerisinde bulundurduğu yem katkı maddeleri sayesinde ette üst düzey bir mermerleşme sağlamaktadır. Aynı zamanda içerisinde bulundurduğu yem katkı maddeleri sayesinde işletmelerimizde bulunan ayak problemleri ve asidoz problemlerini minimum seviyeye indirmektedir. Babacan Besi Yemi özellikle besi danalarının son döneminde ihtiyaç duydukları protein, vitamin, mineral açısından hayvanların tüm ihtiyacını karşılamaktadır. Böylelikle Babacan Besi Yemi kullanan işletmelerin ekstra olarak Babacan Besi Yemi ile birlikte herhangi bir tahıl kullanımına ihtiyaç yoktur. İşletmenizde Babacan Besi Yemi kullanmak istediğinizde yem geçiş sürecinin minimum yedi ila on gün arasında olması gerekmektedir. Babacan Besi Yemi altı ayın üzerindeki besi hayvanlarında ad libitum olarak kullanılması tavsiye edilmektedir. Ad libitum besleme yapamayan işletmeler için günde en az iki öğün yem karma şeklinde verilmesi gerekmektedir.